Abi.
Ne yapıyorsun babacığım? Hadi git annene yardım et.
Dur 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 dur.
Ne oldu lan?
Kandemir. Tanışmak istiyordun değil mi? Ben Ahmet Yılmaz. Sorry.
Şerefsiz. Geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan. Geliyorum lan oraya.
Abi.
Ay karışmayın siz. Bu benim meselem. Carlos benim meselem. Karışmayın.
Abi senin benim yok bak hepimiz biriz ya.
Kando abi.
Kaçın kurtarın kendinizi kaçın.
Abi.
Abi in in in.
Abi sensiz olmaz Kando abi.
İn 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 in.
Ya Kandemir abi bir konuşalım abi, gözünü seveyim ya. Abi.
Abi.
Ya Kandemir abi. Abi nereye gideceksek gel o zaman beraber gidelim abi.
Abi.
Atla gidelim Carlos. Abi. Of!
Ya Kando abi resmen gitti şu an abi. Firuze gitti ya.
Kızlar çok affedersiniz ama bu Firuz ne ya?
Bahadır sen biliyor musun Firuz'un evini?
Biliyorum.
Ya abi hadi ne duruyoruz?
Hadi abi.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk.
Taksi geliyor.
Ne işiniz var burada, gelmeyin demedim mi? Bu benim meselem. Çekilin. Çekilin, kendi ellerimle geberteceğim o. Çekilin.
Abi çekilmeyiz.
Abi bak. Sen bizim babamızsın. Ya evlatlar babalarını terk eder mi? Ha? Ya biz etle tırnak gibiyiz ya, etme.
Kando abi. Sen şimdi bize kızıyorsun ama doğrusu böyle be Kando abi.
Ya Kandemir abi biz seninle hep bunları beraber araştırıp bulduk abi. İzin ver birlikte çözelim yine.
Abi sen benim babam için hep yanımdaydın. Şimdi de ben senin kızın için yanında olacağım. Ne dersen de.
Abi biz senden böyle öğrendik be.
Abi sen nereye biz oraya? Hem sen demedin mi bana? Aile tek yürektir diye.
Al bakalım. Demek orkestra diyorsun. Ya ne alaka ya?
Ya kızım ben şimdi bunları takip ettim. Bunlar bir konser salonuna gittiler. Sonra bir baktım sahneye bunlar çıktı böyle kostümleriyle falan.
<laughs> Aa, ama bravo. Sonuçta işleri büyütmüşler. Pavyondan konser salonuna.
<laughs> Ya Esra şapşal mısın ne diyorsun ya?
Peki seni gördüler mi?
Ha el salladım merhaba diye. Esra görmediler tabii ki. Nasıl görecekler Allah Allah. Bir de Derya telefonda yalan söylüyor. Arıyorum neredesin diye. E, şey, Ceyhun e, dükkandayım şimdi burası e, çok yoğun. Ben seni sonra arayayım tamam mı falan.
Aa, <laughs> bunun siniri bozulmuş resmen.
Ya bırak onu. Bunlar ne işler çeviriyor Esra?
Yani şimdi orkestra olarak sahneye çıkmaları öyle aşırı garip bir durum değil onlar için. Ama sana tabii yalan söylemesi tuhaf. Ben anlamadım neyin peşindeler.
Ne yapacağız?
Yani ne yapacaksın? Ne bileyim gideceksin direkt soracaksın. Eğer yalan söylerlerse anlarsın zaten.
Olmaz öyle.
Nasıl olur peki?
Kızım şimdi ben eğer gider bunlara böyle direkt sorarsam bunlar benim şüphelendiğimi anlarlar. O zaman da ne yaparlar? Kendilerini iyice korumaya alırlar. Ben de hiçbir halt öğrenemem. Benim böyle şey yapmam lazım. Böyle yumuşak gitmem lazım. Hiçbir şey olmamış gibi anladın mı? Böyle onlar gibi tatlı tatlı. <laughs> O yani. Ondan sonra zaten her şey ortaya çıkar. Biz de anlarız.
Yani abi hepimiz yorulduk, sinirlendik. Firuz'u boğazlamak istiyoruz tabii abi ama yani.
Yine attın son dakika golünü. Ulan İstanbul.
Abicim hadi ne olur. Bak hava da soğuk, üşüyeceksin.
Kando abi. Sen gitmezsen biz de gitmiyoruz İstanbul'dan. Bir şey demiyorum bak.
Madem öyle, madem yine birlikteyiz. Firuz'un restini göreceğiz o zaman. Ama size söz veriyorum. Bu herifi içeri tıktıracağım. Hem de hem de Ceyhun'a yakalatacağım o şerefsizi.
Beraber tıktıracağız abi. Hep beraber. Gelin gelin.
Aman iyi oldu be abi. Bak en azından memlekette kalmış olduk.
Beyin bu kadar beyin göçecekti Kandemir abi ya. Gerek yok.
Ulan sende beyin mi var göçesin? En fazla çene göçü olur sen gidersen. Gel abiciğim.
Ben atlayayım mı?
Gel canım. Badır geçsene oğlum. Yarenim.
Abi be, madem geri dönüyoruz, o zaman eski modumuza da geri dönelim. Şişt, Tuncer, fıçı fıçılar yanında mı?
Burada.
Bak şimdi bak ne kadar güzel çalıyor Tuncer. Bir bakın, bir bakın. Çal bakayım. Bak, bak, bak. Bak, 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 bak.
Ulan.
Aferin, güzel. Hazır mısınız? Evet. Ram tararim tarim taram ray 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 ram nari rari ra ram ray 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 ram ram narari rari ra ram na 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 ri ra ram ram tarara ta ti ra ram tarara ta ra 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 ri ta ri ra ri.